Nigar Kalfa sen de hazırlan. Saraya gidiyoruz.
Sultanım, iyi misiniz?
Yok bir şeyim. İşine bak sen.
Sultanım gelin şöyle uzanın buraya. Sultanım, sultanım. Yetişin, yardım edin. Sultanım.
Maşallah sultanım. Gayet sıhhatlisiniz.
Neden o kadar halsiz hissediyorum o zaman?
Bu çok tabii bir tezahür. Lakin bundan sonra çok dikkatli olmanız lazım. Zira gebesiniz.
Nasıl? <laughs> Gebe miyim?
Evet.
<laughs> Nigar Kalfa. Duydun mu gebeyim?
Allah analı babalı büyütsün sultanım.
Amin. Bu haberle beni öyle mesut ettiniz ki.
Sultanım, nereden çıktı bu?
Yeni bir beşik getirttim.
Hani söz vermiştik birbirimize bu hadiseyi unutacağımıza dair. Tatsız anları hatırlatmaktan başka bir işe yaramaz ki bu.
Korkma, ben iyiyim. İbrahim, bugün öyle bir şey öğrendim ki Rabbime şükrediyorum. Yeniden can verdi bana. İbrahim, bir evladımız olacak.
Şükürler olsun. Hep birlikte saadet içinde yaşayacağız. Size söz veriyorum.
Mahidevran herkese söylemiştir bile.
Söylesin.
Validem de üstüme düşecek yine.
Evvela ben gözümün önünden ayırmayacağım sizi.
İbrahim. Ya ona da.
Şşş. Böyle düşünmeyin.
Elimde değil. Korkuyorum. Hatta bu yüzden Nigar Kalfa'yı bile göndermeye karar verdim.
Sizi kızdıracak bir şey mi yaptım?
Yok. Fakat bütün felaketler o buradayken oldu. Mahidevran uğursuz diyor onun için. Bir suçu yok tabii ki. Lakin içime kurt düştü. Onu göndermeden rahat etmeyeceğim.
Ben icabına bakarım.
Hayır, öyle değil. Evlendirmek istiyorum onu. Hatta münasip birini bile buldum. Matrakçı Nasuh Efendi. Siz ne dersiniz?